İyi günler sevgili takipçilerim, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün el açması börek yapacağım. Çat pat yufka açmasını bilen arkadaşlarım bile bu böreği rahatlıkla yapabilir arkadaşlar. Evinizde nemli bir ortamda şöyle çıtır çıtır güzel bir el açması börek hazırlayabilirsiniz. Şimdi yapımına geçelim. Böreğimizin hamuru çok basit arkadaşlar. 3 malzemeden oluşuyor. Su, tuz, undan. 400 milim su ekliyoruz. Yani normal 200 milimlik su bardaklarıyla 2 su bardağı su ekliyoruz. Bir tatlı kaşığından biraz fazla tuz ekliyoruz. Onları güzelce bir karıştırıp tuzu eridikten sonra ununu yavaş yavaş ekliyoruz. Koyu bir kıvam hamur elde edeceğiz. Kesinlikle elimize yapışmayacak. Bayağı bir yoğurmamız lazım. Bu hamur ölçüsü için 9 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Sizler de baklavalık ve böreklik un olacak muhakkak. Ona dikkat edelim. Normal pastalarımıza, keklerimize kullandığımız unla hamurumuz yırtılma yapıyor arkadaşlar. Onu da denedim. O şekilde el açması bir şey kolaylıkla yapamıyoruz. Hamurumuzu iyice kıvam aldıktan sonra tezgaha bolca un serpiyoruz. Hamurumuzu böyle 10 dakika kadar elimizle iyice yoğurarak hazırlıyoruz. Bu hamur ölçüsünden 10 eşit beze elde ettim. Üzerini bir poşetle, temiz bir bezle örtüp yarım saat dinlendirdim. Yarım saat, bir saat fark etmez. Sizler de dilediğiniz kadar beklettikten sonra ne kadar dinlenirse hamur o kadar kolay ve güzel açılacaktır arkadaşlar. Önce merdane ile iyice büyütüyorum. Kenarlarını iyice bastırarak. Böreklerin kenar kısımlarının açılması çok önemli arkadaşlar. El açması olduğu için kenarları sert olabiliyor piştiği zaman. Buna çok dikkat edeceğiz. Kenarlarına bastırarak oklavayla hamurumuzu iyice büyütüyoruz. Ben böreklerimi ıspanak ve patatesle hazırladım. Siz dilediğiniz iç malzemesini kullanabilirsiniz. Ispanaklı harcımız için öncelikle büyük bir baş soğanı küp küp doğrayıp kavurdum. Ispanakları da önceden yıkamıştım. Bayağı ufak doğradım ıspanaklarımı da. Ispanaklarımı kavurmadım arkadaşlar. Kavrulmuş soğanın üzerine ekledim, karıştırdım. Biraz bekledikten sonra ıspanaklarımız zaten yumuşuyor. İçine tuz, karabiber, pul biber kıvamına göre ne kadar ıspanağınız varsa ona göre baharatını ve tuzunu ekliyoruz. Tam yağlı beyaz peynir de ekleyebilirsiniz. Çok nefis oluyor. Tümünü çiğden de hazırlayabilirsiniz. Ben sadece soğanını kavurdum arkadaşlar. Şimdi önceden erittiğim şöyle 200-250 gram tereyağının üzerine bir çay bardağı da sıvı yağ kattıktan sonra karıştırıp fırça yardımıyla güzelce yufkamızın üzerine yayıyoruz. Her tarafına eşit gelecek şekilde. Yufkamızın uç kısmını katladıktan sonra bir kaşık yardımıyla güzelce ıspanakları yerleştiriyoruz. Kenarlarından hafifçe bir katladıktan sonra rulo şeklini veriyoruz arkadaşlar yufkamıza.
Bu şekilde hafif hafif çekerek elimizle yaparsak daha da güzel incecik olacaktır. Sonra ortadan bıçakla kesiyorum. Bu şekilde tepsimize uzun uzun yerleştiriyoruz. Bütün yufkaları aynı şekilde yarısı patatesli yarısı ıspanaklı bir şekilde hazırladım. Bir tepsiye 8 adet yufka kullanmış oldum arkadaşlar. 4'ünü patatesli, 4'ünü ıspanaklı hazırladım. Bütün yufkalarımızı normal hazır yufkaların büyüklüğünde iyice elimizden geldiğince ince bir şekilde açıyoruz. Benim tepsimin ebatı biraz büyük arkadaşlar. Siz normal fırın tepsileriyle bu hamur ölçüsüyle kolaylıkla 2 tepsi börek elde edebilirsiniz. Ispanaklı böreklerimizi bitirdik arkadaşlar. 4 adet hazırladım bu şekilde. Daha sonra patatesli iç harcını yerleştiriyorum. Patatesin iç harcına da 1 adet kuru soğan, 5 adet orta boy patatesi haşladıktan sonra kuru soğanı azıcık bir yağda kavurdum. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar salça kullandım. Salça sevmiyorsanız eklemeyin arkadaşlar. Baharatını, tuzunu da ekledikten sonra böreklerimizi aynı ıspanaklı börekler gibi hazırladım. Onları da ortadan kesip tepsiye yerleştirdim. Hepsi hazır. Şimdi üzerlerini güzelce yağlı karışımımızdan bolca sürüyoruz. 180 derecede ısıttığım fırını 160 dereceye alarak alt üst ayarda yaklaşık yarım saat pişiriyoruz böreğimizi. Sonda kalan 2 yufkamı da gül böreği şekli verip o şekilde hazırladım arkadaşlar. Çünkü bir tepsimiz doldu rulo şeklinde yaptığımız börekten. Çok da güzel pişti. Çıtır çıtır oldu arkadaşlar. Böyle çıtırtısını duyuyorsunuz şimdi. Fırından çıkardığımız böreklerin üzerini temiz bir bezle örtüp biraz dinlendirdikten sonra böreklerimiz servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun diyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.